Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhaba.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk, sağ olun. Recep Aktaş Ordu.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Eklem rahatsızlıklarım vardı.
Bitkisel ürünleri kullanmadan önce ne gibi şikayetleriniz oluyordu?
Belim ağrı yapıyordu. Omuzlarım ağrı yapıyordu.
Ne kadar zamandır var bu ağrılarınız?
Bu ağrılar var bir yıldan fazla.
Tıbbi tedavi gördünüz mü?
Gördüm. Ama geçmedi.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
3 aydan bu yana kullanıyorum.
Hangi ürünlerden kullandınız?
Eklem destek setini kullandım. Panax kullandım. Panax'ın daha bir kutusu duruyor.
Peki ne gibi faydalar gördünüz?
Omuz ağrılarım, bileklerim geçti.
Peki Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyoruz ona.